Merhaba değerli izleyiciler, haftanın ikinci video yorumunda yine birlikteyiz. Bu hafta oldukça önemli demiştim hafta başındaki videoda, hakikaten de öyle. Dün gece sona eren Fed toplantısından nasıl bir sorun çıkacaktı merakla bekleniyordu. Şimdi dolayısıyla bu videoda Fed ne dedi, altın yükselecek mi düşecek mi sorusunun cevabını aramaya çalışalım. Özellikle Fed bir faiz artırımı veya faiz değişikliği daha doğrusu beklemiyorduk. Ama ileriye dönük faiz indiriminin ne zaman olacağı, acaba faiz indiriminden vazgeçip faiz artırımı olur mu gibi konuşmalar yapılıyordu. Daha önce hatırlanacağı gibi Haziran ayında bir faiz indirimine başlayacağı beklentisi vardı. Fakat son bir ay içinde gelen ekonomik veriler bu beklentiyi daha da ötelemiş durumda. Çünkü hala enflasyonda istenilen seviyeye gelinmiş değil. İstihdamda da hani iyileşmeler olsa bile ama enflasyonda o beklenen seviyeye gelmiş değil. Dün bu nedenle Amerikan Merkez Bankası faiz toplantısında bir faiz değişikliği yapılmadı. Ancak sonrasında yapılan basın toplantısında Başkan Powell faiz artırılmayacağını kesin olarak söyledi. Ama faiz indirimi konusunda da biraz esnek konuştu. Burada da özellikle tahvil geri alımları ile ilgili miktarı biraz daha düşürdüğünü gözlüyoruz. Bu bir miktar parasal sıkılaştırmanın da başka bir şekli, biraz faiz artırmış gibi bir görüntü var. Ama faiz artırılmayacağının açıklanmasıyla birlikte altın fiyatı tekrar yönünü yukarı çevirdi. Bunun öncesinde 2286 dolarlara kadar gerileyen altının onsunun bu açıklamadan sonra tekrar 2330-2325 dolar ons seviyelerine kadar yükseldiğini gözledik. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında ve sonra açılan Avrupa borsalarında 2315-2320 bandında hareket ediyor altının onsu. Bundan böyle yine Amerika'dan gelecek ekonomik veriler önemli olacak. Çünkü hala enflasyonda %2'lik hedefin uzağındayız. Bu hedefimize ulaşacağız. Bunun için gereken ne varsa yapılacak şeklinde açıklamalar vardı. Fed'in bu açıklamaları şahince mi yoksa güvercin mi şeklinde değerlendirmek gerekirse ikisi de var, yani biraz şahin biraz güvercin, öyle bir ortam var. Esas önemli olan şu: bugüne kadarki yapılan bütün çalışmalarda enflasyonu düşürmeye çalışan Fed'in evet bir seviyeye kadar düşürdükten sonra bundan sonraki seviyeyi düşürmekte zorlandığı görülüyor. O bakımdan bu gelecek ekonomik veriler enflasyonun düştüğünü gösteren veriler olursa o zaman muhtemelen Temmuz'da belki bir faiz indirimi söz konusu olabilir.
Bazıları bunu Aralık olarak da belirtiyorlar ama o Aralık oldukça uzun bir süre. Çünkü bu arada Amerika'da bir de seçim yapılacak biliyorsunuz. Başkanlık seçimi Kasım'da. Onun öncesinde enflasyonda bir böyle düşüş söz konusu olursa o zaman muhtemelen Temmuz'da olmasa da Ağustos'ta bir faiz indirimine başlayabilir. Daha önce 3 defa faiz indirim beklentisi vardı. Şimdi o 2'ye çekilmiş durumda. Bazı analistler de bir defa faiz indirimi yapabilir şeklinde yaklaşımları var. Bu karardan sonra özellikle Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde bir miktar gerilemeler olduğunu gözledik. 4.65'lerden 4.61'lere gerilemiş durumda. Aynı şekilde dolar endeksinde de bir miktar geri çekilme söz konusu oldu. Dolayısıyla bunlar altını destekleyen gelişmeler. Aslında daha önceki yorumda da belirtmiştim. Artık Amerikan Merkez Bankası veya Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarını çok fazla kale almıyor altın fiyatı. Daha çok jeopolitik gerginliklere ve dünyadaki katılığı süren enflasyon verilerini fiyatlıyor demiştim. Nitekim de yine aynı görüntü şu anda mevcut. Bu seviyelerden altın 2300 doların altına gelmediği sürece kısa sürede 2400-2300 bandında hareket edecek gibi görülüyor. Ama burada tabii yine belirsizlik gösteren işte Orta Doğu'daki gerginlik, Rusya-Ukrayna gerginliği, yine daha önce de saydığım gibi Çin-Tayvan gerginliği de önemli. Bu arada yine Asya piyasalarında bunu birkaç kez daha söyledim, tekrar söylemek istiyorum. Merkez bankalarının özellikle Çin başta olmak üzere altın aldığını görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde Dünya Altın Konseyi'nden yayınlanan raporda Çin'in bugüne kadar 308 ton altın aldığı belirtiliyor. Aynı zamanda yine özellikle kendi ocaklarından ürettiği miktar da 85 ton civarında. Takı tarafında daha az kullanılan bir şey var, altın miktarı var ve aynı zamanda da yine tasarruf için biraz daha fazla kullanıldığı da belirtiliyor. Sadece merkez bankaları değil, bu bölgedeki aynı zamanda ülkelerin yerleşikleri de altın aldıkları görülüyor. Burada bireylerin. Bu da özellikle de enflasyona karşı paranın değerini korumak için yapılan alımlar şeklinde bizde olduğu gibi. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman Fed'in bu açıklamasından sonra ben altının gerileyeceği kanaatinde değilim. Gerilemeler olsa bile çok sınırlı bir gerileme olur. O da işte Avrupa Merkez Bankası'nın acaba Haziran'da faiz indirimine başlayacak mı şeysi de destek olabilir. Beklentisi de dolayısıyla altın bu seviyelerden tekrar yönünü yukarı çevirebilir. Tabii altın çok hızlı bir yükseliş göstermişti. Bundan önce de söylediğim gibi 2435 dolarlara kadar çok hızlı yükseldiği için Genelde bu tür hızlı yükselişler yatırım araçlarında bir düzeltme sürecine girebilir. Şimdilik bu düzeltme sürecinin bir miktar sonuna da gelinmiş gibi görünüyor. Diğer taraftan yarın açıklanacak yine tarım dışı istihdam verileri, bugün açıklanacak fabrika siparişleri gibi yine aylık ekonomik veriler söz konusu. Yine aynı bugün haftalık işsizlik maaşı başvuruları, bunlar Amerikan ekonomisi için gösterge niteliğini taşıyor ve bunlardan bir taraftan dolar endeksini, bir taraftan Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerini şekillendirirken altın da bundan destek alıyor ve dolayısıyla altının 2300 dolarların aşağısında kalmadığı sürece 2400, yine tekrarlıyorum, 2450 dolar ons seviyelerine tekrar ulaşabilir. Dolayısıyla dış piyasalardaki görünüm genellikle böyle. Hafta sonuna kadar da hafif yukarı yönlü seyir yine görülebilir. Özellikle de cuma günleri hafta sonu riskini satın almak istemeyen yatırımcıların alıma geçmesi veya satışlarını durdurması nedeniyle fon olarak altının haftayı yükselişle genellikle kapattığını görüyoruz. Tabii bu arada yine Orta Doğu'daki gerginlik de dikkate alınıyor. Herhangi bir yerde bir olay olabilir düşüncesiyle hafta sonu riskini almak istenmiyor. O bakımdan cuma kapanışları genelde biraz daha yüksek oluyor. Eğer hafta sonunda bir şey olmazsa pazartesi günü cuma kapanışının biraz daha aşağısından bir açılış olabiliyor. Bunlar tamamıyla dış piyasa fiyatları ile ilgili. İç piyasada ise özellikle kur korumalı mevduattan çıkan paranın mevduata, bankalara TL mevduatlarına yönelmesiyle beraber burada da bir miktar likitte sunulmuş gibi oluyor. Bu likiditenin bir kısmı özellikle enflasyondaki yükseliş beklentisinin de etkisiyle altına yöneldiğini görüyoruz iç piyasa itibarıyla. Ama geçtiğimiz günlerde özellikle bayram harcamaları nedeniyle likit ihtiyacının olması ve aynı zamanda kredi kartı ödemeleri de bunu katlanınca, eklenince daha doğrusu altın fiyatı, altına olan ilgi biraz daha zayıflamıştı. Biraz da işte hem emlak alımı veya konut alımı hem de araba alımı için bir miktar satışlarında geldiğini gözlüyoruz. Ama bu arada döviz fiyatlarında bir miktar aşağı yönlü seyir söz konusu. Bu da Merkez Bankası'nın piyasayı bir noktada dövizi baskılayacak hareketler içinde olduğunu ve bunu devam ettiğini görüyoruz. Ancak serbest piyasa fiyatıyla bankalar arası piyasa fiyatı arasında makas bankalar arası piyasa fiyatına doğru döndü. Yani serbest piyasada döviz fiyatı biraz daha düşük, bankalar arası piyasada bir miktar daha yüksek ama bu çok küçük miktarlarda.
Bu da vatandaşın dövize çok fazla yönelmediğini, diğer taraftan altın ile ilgili döviz talebinin de biraz düştüğünü görüyoruz. Bu arada ithalatta bir miktar artış olduğu gözleniyor piyasada. Ve bu nedenle de dış piyasa ile iç piyasa arasındaki kilogram dolar farkının işte daha önce 4000 dolarlardan bahsediyorduk. Geçtiğimiz günlerde 1200 dolarlara kadar geriledi. Bugün de 1400-1500 dolarlık bir farkla yine içeride altın biraz da dış piyasaya göre yüksek seyrini sürdürüyor. Bu arada dolar TL'de 32 lira 20 kuruş 25 kuruş serbest piyasa fiyatı, 32 lira 48-50 kuruş da bankalar arası piyasa fiyatı. Bu serbest piyasa fiyatı da dolayısıyla çarpan etkisiyle dövizin biraz daha etkisinin azaldığını görüyoruz ve 2440 TL'ye kadar gerileyen 24 ayar altının gram fiyatı söz konusu. Bu da bir taraftan işte dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkın azalması, bir taraftan da serbest piyasa döviz fiyatının bir miktar gerilemesi bunu oluşturmuş durumda. Dolayısıyla bu düşüşler aslında bir alış fırsatı, alım fırsatı. Hala şu anda altın almamış olanlar için büyük bir fırsat bana göre. Çünkü önümüzdeki dönemde yine hem döviz fiyatında yaz aylarında biraz yatay seyir olsa bile bu jeopolitik gerginlikler ve enflasyon beklentisi ve merkez bankalarının döviz alımlarını altın alımlarını sürdürmesiyle beraber altının ons fiyatındaki yükselişin iç piyasaya yansıması söz konusu olabilir. Tabii içeride sadece tasarrufla ilgili alımların daha çok yoğun olduğunu gözlediğimiz bugünlerde buna bir de yaz aylarında düğün mevsiminin girmesiyle beraber düğün takıları içinde bir miktar talep de söz konusu olacak. O bakımdan ben bu seviyelerden alım için uygun olabileceği kanaatindeyim. Elinde altın olanların eyvah altın fiyatı düşüyor daha da düşecek mi diye bir hayıflanmalarına veya telaşlanmalarına gerek yok. Pozisyonlarını orta ve uzun vadede almalarını önermiştik. Zaten yine de bu önerim devam ediyor ve ellerindeki bu altını tutmaya devam etmeleri kendileri için karlı olacaktır diye düşünüyorum. Aslında daha önceki yorumlarda portföylerde %10 TL bulundurulmalı demiştim. Hem bir taraftan mevduat faizindeki yükselişin etkisiyle hem de zaman zaman böyle fırsatlar doğarsa bunu yakalayabilmek için nitekim işte elinde TL olanlar eğer altını almadılarsa şu anda altın almak için uygun. Bu 2440 TL seviyeleri 2450-2500 bandına doğru hareket edebilir gibi görünüyor. Dolayısıyla bir süre 2450-2500 bandında hareket etse de daha sonra yine gördüğümüz o 2600-2650 TL seviyeleri de önümüzdeki dönem itibariyle kısa sürede görebileceğimiz seviyeler olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada darphane ürünlerinde bir miktar darphane üretiminde artış olmasıyla beraber Dolayısıyla altın fiyatıyla darphane ürünlerinin altın fiyatıyla satış fiyatı arasındaki makasında daraldığını gözlüyoruz. Nitekim 4450 liraya kadar işlem gören çeyrek altının bugünlerde 4000 liraya gerilediğini ve o 4400 seviyesindeyken 1 kilogram çeyrek altının altın değeriyle satış değeri arasında aslında 5000 dolar gibi bir fark vardı. Bu farklar şu anda 50 dolara kadar inmiş durumda. Altının bir taraftan gram fiyatı düşerken bir taraftan da işçilik dediğimiz o farkın da azalmasıyla beraber şimdi çeyrek altında alınacak bir pozisyona gelmiş durumda ki en az %10 bir geri çekilme söz konusu bu nedenle. Diğer taraftan gram altına baktığımız zaman orada da biraz önce belirttiğim gibi 2440 ama rafinerilerin ürettiği sertifikalı küçük gramajlı altınlarda 2460 TL seviyelerinden işlem görüyor. Burada da tabii özellikle dış piyasa ile iç piyasa arasındaki o 4500, 5000, 5750 kilogram dolar seviyesindeki farkın şimdilerde 1500 dolar kilograma inmiş olması da gram altın fiyatının da etkili olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla iç piyasada özellikle mevduata getirilen %5'lik stopajın %7,5'a çıkarılması bu nedenle o mevduata gidecek olan paranın bir miktar başka yatırım araçlarına yönelmesi söz konusu olabilir. Bunlardan birisi yine temeli sağlam hisseleri ve üye olduğunuz aracı kurumların uzmanlarına sormak üzere hisse senedinde değerlendirilmesi söz konusu olabilir ki öyle de olduğunu görüyoruz. Çünkü Borsa İstanbul 100 Endeksi 10.000 puanı geçmiş durumda. Bu ara tabii enflasyon muhasebesi nedeniyle hala bilançosunu açıklayamamış olan şirketlerin bilançolarının açıklanacak olması ve temettü ve bölünmeler, yani bedelsiz hisse senedi verilmesi gibi haberlerle borsada bir miktar yukarı yönlü seyir devam edebilir gibi görünüyor. Ama orada da dikkatli olmak gerekiyor çünkü hızlı yükselişler satış getirebilir. Diğer taraftan döviz fiyatında çok fazla bir beklentimiz yok. Çünkü faizler yüksek olduğu sürece döviz fiyatlarında şimdilik yükseliş pek mümkün değil. Bir taraftan da gerek Merkez Bankası gerekse ekonomi yönetimi enflasyonu düşürücü tedbirler çerçevesinde dövizin biraz daha böyle müdahaleli veya kontrollü seyrini sürdürecek gibi görünüyor. Ayrıca yaz aylarında turizm gelirlerinin ilave olmasıyla beraber dövizde daha yatay bir seviye söz konusu. O bakımdan altın bütün bunların üzerinde biraz daha olumlu bir fiyat bekleyişi içinde. O bakımdan altın düşecek mi, yükselecek mi sorusunun cevabında evet, altın gerek içeride gerekse dışarıda. Hızlı olmasa da yukarı yönlü seyrini sürdürecek diyebilirim. Bu arada tabii özellikle yarın açıklanacak yine enflasyon verisi var. Dün biz kapalıyken İstanbul Ticaret Odası'ndan açıklanan İstanbul Parakende Satışlar verisi açıklandı. Aylık 4.69 yanılmıyorsam, yıllıkta da %78, 79.80 gibi büyük yüksek bir rakam oluştu. Dolayısıyla yarın açıklanacak Nisan ayı enflasyon verisi de yüksek olacak gibi görünüyor. Bu da tabii işte yatırımcıyı parasının değerini korumak için altına yönelen bir görünüm sergilemesine neden oluyor. Diğer taraftan bir iyimserlik de Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard & Poor's'un yarın Türkiye raporu yayınlayacak beklentisi var. Burada bir not artışı ve görünüm değişikliği pozitif yönde olabilir. Bu da hafta başındaki yorumda da bunları geçmiştim. Bu beklentiler var iç piyasa itibariyle ama bunlar geçici iyimserlikler diyebilirim. Hala enflasyondaki bu katılık devam ettiği sürece ki bunun dünyadanki enflasyonun da yansıması söz konusu. Çünkü petrol fiyatlarındaki hala katılık devam ediyor. Bu da dünyadaki enflasyonu bize de olan yansıması söz konusu oluyor. O bakımdan böyle baktığınız zaman orta ve uzun vadede paranın değerini korumak için jeopolitik gerginliklere karşı ve dünyadaki ve içerideki enflasyona karşı altın biraz daha ön plana çıkıyor. Diğer ülkelerde de böyle bir eğilim olduğunun da altını çizmek isterim. Toparlayacak olursam dolayısıyla Fed toplantısı geçti. Fed toplantısı öncesi bir miktar tedirginlikle altın 2386 dolara kadar gerilemişti ama şimdi 2286 düzelteyim, 2286 dolara kadar onsu gerilemişti. Şimdi 2300 doların üzerinde hareket etmeye devam edecek gibi görünüyor. Hafta başındaki yorumda ve bu 2-3 gün hafta sonuna kadar olan gelişmeleri de size aktarmak üzere ve beklentilerimi de pazartesi günkü yorumda paylaşmak isterim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.